AfyonŞehir Web T V'den herkese merhabalar. Bugün Afyon esnaflarından Burak Yılmazaslan'a konuk olacağız. Gelin hep birlikte bakalım. Öğrenebilir miyiz?
Şifacı Baharat işletmemin ismi Burak Yılmazaslan.
Memnun oldum Burak Bey.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Bugün dükkanınıza konuk olduk.
Ayağınıza sağlık.
İşletmenizi teşekkür ederiz. İşletmenizi ne zaman açtınız efendim?
iki bin yedi yılından itibaren bu sektördeyim.
Evet. İşletmenizin şu an hizmet verdiği alan tam olarak ne ile ilgili?
Bitkisel ürünler ve baharat grubu. Bitkisel yağlar, macunlar, aklınıza ne geliyorsa A'dan Z'ye yaklaşık beş yüz altı yüz çeşit ürünle faaliyet veriyoruz.
Peki bu sektörde çalıştırabilecek personel bulabiliyor musunuz?
Genelde aile işletmesi şeklinde çalıştığımız için personelden yana çok bir sıkıntımız da olmuyor. Kendi bünyemizde döndürebiliyoruz. Bir problem yok yani o konuda.
Peki müşteri memnuniyetini artırmak için neler yapıyorsunuz?
Yani genelde müşteri memnuniyetinden ziyade ürün çeşitliliği. Zaten ürün çeşitliliği olduktan sonra müşteri memnuniyetini ister istemez sağlıyorsunuz. Yani müşteriye bir ürünü talep ettiği takdirde ona yok dememek, bu çok önemli.
Evet. Evet. Bir sorumuz daha olacak. Tam olarak mağazanızın ve iş yerinizin hikayesi nedir? Bize bunu anlatır mısınız?
Yani üniversite yıllarından itibaren benim bu sektöre bir merakım vardı. Üniversite bittikten sonra ne yapabilirim diye düşünürken yani insan sevdiği işi yapmalı. Aslında ben muhasebeciyim, asıl mesleğim bu. Ama muhasebecilik yapmak istemediğim için, o sektörde bulunmak istemediğim için, ilgi ve merakım olduğu için direkt bu sektöre geçiş yaptım. Benim bu sektörde eğitimlerim de var. Yani şurada belgelerim var, eğitim belgesi İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nde.
Evet.
Uluslararası alanda geçerli sertifikalarım var.
Evet. Diğer sorumuz ise işinizde karşılaştığınız en büyük zorluklar nedir?
Yani bizim sektörde bu işi yapan çok fazla kişi ama bu işi gerçekten bilinçli olarak yapan kişi sayısı üç dört. Afyon'da üç dört kişiyiz. Yani bizim dışımızda insanları yanıltan, yanlış bilgi veren o kadar çok kişi var ki tam bir bilgi kirliliği ve ürün kirliliği var.
Peki işletmenizin geleceği hakkında bir planınız var mı?
Yani gelecek hakkında bir plan derken tabii ki herkesin geleceğe yönelik düşündüğü bazı şeyler vardır ama onları yani ileride değerlendirmeyi düşünüyorum. Yani şu an için, yani şu ekonomik şartlarda sürdürülebilirlik önemli benim için.
Peki işletmeniz enflasyondan ne kadar etkilendi?
Etkilenmez olur mu? Yani bundan üç dört sene öncesine göre fiyatlarda yüzde beş yüz yüzde altı yüz oranında artış var. Bu korkunç bir oran ve alım gücü ve gelir dağılımını buna göre kıyaslarsak çok altında kaldı.
E, yurt dışından ihracat getirdiğiniz ürün var mı?
Yani elimizdeki zaten ürünlerin çok büyük bir kısmının ham maddesi, yani yüzde altmış yüzde yetmiş oranında bunların hepsi yurt dışından geliyor maalesef. Bugün ıhlamuru bile düşünün, Bulgaristan'dan, keçi boynuzunu bile Balkan ülkelerinden artık ihraç ediyoruz.
Diğer sorumuz da genç girişimcilere ve yeni nesil esnaflara vermek istediğiniz tavsiyeleriniz nelerdir?
Şu an ekonomik şartlarda ben açıkçası eğer e, hakim oldukları, çok iyi bildikleri bir alan yoksa hiç maceraya atılmasınlar. Çok kontrollü olmalarını öneririm. Yani çok ayakları yere sağlam basmalı.
Tehlikeli bir sektör mü peki?
Ya esnaflık şu anda evet. Yani çünkü rekabet çok fazla. İkincisi internet üzerinden satışlar çok fazla ve insanları aldatmaya ve yanlış spekülasyon yapmaya yönelik yayınlar var. Ve bu ürünler de şu an çok gündemde olan bazı internet sitelerinde bizim sektörde de ürünler var. Ama dediğim gibi bunlar tamamen spekülasyon amaçlı.
Müşterilerin en çok hangi ürünü ya da hizmetleri tercih ettiği hakkında fikrinizi alalım.
Yani genelde e, bilgi kirliliği çok fazla. İnsanlar geliyor. Bugün sosyal medya dediğiniz Instagram olsun, TikTok'ta videolar izliyorlar, reklamlar izliyorlar. O reklamlarda insanlar öyle bir lanse ediliyor ki sanki mucize bir ürünmüş gibi. Yani aslında yani bir ürünün ambalajını değiştirip, ismini değiştirip aynı ürünü yedi sekiz farklı isimle piyasaya sürüyorlar. Yani en büyük sıkıntıyı burada yaşıyoruz. Sadece internette bulunan ürünleri sadece o kişinin üretmiş olduğu merdiven altı dediğimiz işletmelerde üretilen ürünler ve onları da biz zaten getirmiyoruz bile. Elimizde olmuyor. En çok sıkıntıyı oradan yaşıyoruz.
Şu an gençler bir işletme kurmak istese totalde burası ne kadar bir maliyete?
Ciddi anlamda bir yatırım yapmak istiyorlarsa eğer minimum üç yüz bin lira.
Hı hı.
Artı bunun sınırı yok. bir bir buçuk milyona kadar koyacağınız ürün çeşidine göre bunu çıkarabilirsiniz. Ama minimum yani gerçekten düzgün, akıllı uslu bir işletme açmak istiyorlarsa en az üç yüz bin lira bir sermaye gerekiyor. Ve bunda nakit olması gerekiyor. Yani vadeli ürün alma yoluna giderlerse işin içinden çıkmaları çok zor.
Aktarcılığı insanlara tavsiye eder misiniz? Yani bu işletmelerin daha çok gündeme gelip popüler olmasını ister misiniz?
Bundan on beş yirmi sene önce olsaydı evet tavsiye ederdim ama şu anda şu şartlarda uzak durun. Uzak dursunlar. Yani işlerine hakim değillerse ve öz sermayeleri yeterli değilse hiç bulaşmasınlar.
Ki burada en çok sattığınız ürünlerden, bitkisel içerikli ürünlerden birkaç tanesini örnek verir misiniz? Mesela hangi ürünleri barındırırsınız?
Yani elimde yaklaşık beş yüz altı yüz kalem ürün var ve hala bu beş yüz altı yüz kalem ürün olmasına rağmen bu sosyal medyadan dolayı hiç alakası, aslı astarı olmayan, hiçbir aktarda bulunmayan, imalatı, ihracatı olmayan tedarikçilerde bile benim bulamadığım, ki ben yirmi yıldır bu sektörün içindeyim.
Hı hı.
Türkiye'deki tedarikçilerin hemen hepsiyle benim irtibatım var.
Hı hı.
Ürünleri geliyorlar, soruyorlar. Bir de insanlar bilmediği için bizim sektörde yanılma payı çok fazla. Hiç bilmediği bir ürünü, çok farklı bir ürünü o isim altında insanlara satıyorlar, aldatma yoluna gidiyorlar. En büyük sıkıntıyı orada yaşıyoruz. En çok sattığımız ürünler kışın kış çayı, ıhlamur, zencefil, ada çayı vesaire hepimizin bildiği ürünler. Yaz sezonunda da daha çok zayıflama ürünleri ve zayıflama çayları.
İşletmenizi açarken ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
İşletmemizi açtığımızda En çok zorluktan ziyade yani öncelikle yeterlilik belgesi olsun. Ondan sonra İl Sağlık Müdürlüğü'nden çalışma izni olsun. Tarım İl Müdürlüğü'nden işletme kayıt belgesi olsun. Yani bunların hepsi bizde mevcut ve Afyon'da İl Sağlık Müdürlüğü'nden satış izni olan, Sağlık Müdürlüğü'nde kaydı olan üç dört işletmeden biriyiz biz. Yani işimizi layıkıyla yapmak istedik, düzgün bir şekilde yapmak istedik. En çok sıkıntıyı burada yaşadık.
Çok teşekkür ederiz bize verdiğiniz değerli günler için.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler, iyi günler.